Erkek boksörün vücudundaki kılları aldırması caiz mi? Boksöre kıl yakışır ya. Boksör kadın mıdır da aman aman kıllı olunca çirkin görünecek filan. Zaten boksör dediğin kıllı olur yani. Yani sürekli antrenman yapıyor, az şeysiz, icabında elbisesiz. Elbisesiz gezenler yolda ya da böyle antrenmanlarda filan güneşin altında kalanlar filan, bunlarda kıllar çoğalır. Bu normal bir şey. Şimdi boks yapacak, kıllarını aldıracak. Laf mı yani? Yapma o zaman. Yapma. Yani Allah'ın verdiği fıtrata müdahale ediyorsun boks için. Zaten boksör dediğin kılı olur. Bundan dolayı kıllarını aldırması doğru olmaz.